Vali İbrahim Akın Mucur'da muhtarlarla bir araya geldi. Vali İbrahim Akın, Mucur ilçesinde köy muhtarlarıyla bir araya gelerek talep ve sorunlarını dinledi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Vali İbrahim Akın, Mucur ilçesinde yürütülen yatırımların yanı sıra vatandaş ile devlet arasında köprü vazifesi gören muhtarlarımızın köyleri ile ilgili sorunlarını ve isteklerini dinlemek üzere toplantıyı düzenlediklerini söyledi. Köydes yatırımlarında önceliklerinin içme suyu ve köy yollarında iyileştirme yapmak olduğunu belirten Vali İbrahim Akın, bilindiği gibi 2021 yılında ilimize Köydes projesi kapsamında 13.338.044 Türk Lirası ödenek geldi. Bu ödenek nüfuslarına göre ilçelerimize dağıtıldı. Bizler de bu ödeneği en verimli şekilde kullanarak il özel idaremiz ve köylere hizmet götürme birlikleri aracılığıyla hizmete dönüştürüyoruz. Köylerimize götürülen hizmetlerde içme suyu ve köy yolları birinci önceliğimize oluşturmaktadır. Köylerimizdeki yaşam standartlarını en üst seviyeye çıkarmanın gayretindeyiz dedi. Mucur Halk Eğitim Merkezi'nde Vali İbrahim Akın'ın yanı sıra Mucur Kaymakamı Faruk Erdem, Mucur Belediye Başkanı Atılgan Yılmaz, İl Genel Meclisi Başkanı Şaban Çelik, İl Genel Meclis üyeleri ve ilgili daire müdürlerinin katıldığı toplantı muhtarların talep ve sorunlarının dinlenilmesiyle sona erdi. Daha sonra, Mucur Hükümet Konağı'nı ziyaret eden Vali İbrahim Akın, Kaymakam Faruk Erdem'den ilçede devam eden yatırımlar hakkında brifing aldı. Ardından Mucur Belediye Başkanlığı'nın yeni hizmet binasında incelemelerde bulunan Vali İbrahim Akın, Belediye Başkanı Atılgan Yılmaz'dan çalışmaları hakkında bilgiler aldı. Vali İbrahim Akın ilçedeki programı, esnafları ziyaret etmesi ile sona erdi.